Hepinize merhaba, hayatımdaki gelişmelere hoş geldiniz. Bugün hem vlog tarzında hem de hayatımdaki gelişmelerden bahsedeceğim. Bir YouTube videosu çekmek istedim çünkü uzun zamandır gerçekten vlog çekmediğimi fark ettim. Neredeyse üç hafta olacak ben video atamadım ve bu yüzden de çok mutsuzdum. Ama sizin için ders çalışma vlogu çektim. O bu vlogtan önce gelecek ve ondan sonra da bu vlog gelecek. Umarım keyifle izlersiniz şimdiden.
Benim attıklarımdan mı?
Hayır.
Hmm.
Bir keresinde böyle ormanda bir film izlemiştik.
Biz hep ormanda.
Hmm. <laughs>
Oluyor yani genelde. Çok izledik ya, hangisi neydi ben hiç hatırlamıyorum.
Aynen.
Marul kart almışsın Sinem. Bakmadım.
<laughs>
Çok kart.
Sinem hiç incelemez.
Ama hepsi aynı uydu.
Tatlı zamanı.
İçim ısındı ya.
Evet.
Soğuduk çünkü. Bakayım bakalım.
Gerçekten.
Keki biraz kurumuş sanırım.
Aynen. Dolapta durunca kuruyabiliyor.
Hı hı.
Bir, birinci günden sonra yani.
Şimdi şöyle yapayım ben.
Böyle açtım.
Aa,
Ya üçümüz açtık.
Eline ne oldu?
işte elim dün banyoda
Sinem açamadı daha.
He.
parçalandı. Dur bir hesaplayayım, böyle açılıyorsa şu okeyimi başka yere kullanacağım.
on üç, yirmi sekiz, otuz iki yapıyor.
Şu kadar taş kaldı. Ha bunu niye buraya ayırmışım?
Ama otuz iki sekizi de üçe var.
Bu kadar taş.
Bu şekilde de açık aslında ama ben yine de indireceğim. İşleyebileceğim şeyleri koyacağım. Neyse ya, indireyim.
Aynen işte.
Şöyle mantıklı bir şekilde in, şu bir yere girer mi ona bakacağım. Girmez, o yüzden bu şekilde. Riskli ama neyse ya madem. Şimdi biraz işleyeyim. Ee, o, on yok. Şöyle.
Ben de hiç işleyemiyorum ya.
Şunu şöyle. Şunu da şuraya. Bunun hangisi oluyordu?
E, altı. Sarı altı.
Tamam.
Tamam. Şu da şuraya. Wow. Başka?
Wow, yani cidden wow.
Bir şey daha koysam biteceğim ama bitemiyorum. Mary Jane, Mary Jane, biteceğim, biteceğim.
Ay.
Dur bakalım. Sana yok. Sana da yok. Tamam.
Karşılıksız olmaz ki, ölüler alkış tutmaz ki, öldüm bak hiç mi sevmedin?
Bandı da yok.
Ama bana bakma öyle, sakin ol ve bir şey söyle, öleceğim ben hiç mi sevmedin? Karşılıksız olmaz ki ölüler alkış tutmaz ki, bak öldüm hiç mi sevmedin?
Kaderin o değildi.
Değilmiş gerçekten.
O benim. Ay, yalnız.
Yok biliyorum ben annemin.
Ha.
Çektin mi?
Şunu da ben mi alayım? İçtin mi sen?
Yok neyse bu seninki.
Şu an video çekiyorum.
Tamam.
Ha sen hala çekiyor musun? O zaman kalsın. Ben de dağıtacaktım. Hadi getir Sinem, şöyle yapalım sen.
Hmm, mandalinaymış.
Tokuşturalım, getirin.
Evet şöyle. Hı hı. Benim de canım istedi orada görünce.
Çok güzel ama soğuk soğuk iyi geldi.
Yazın böyle soğuk şeyler güzel oluyor. Sonra bir gün bugün getireyim, hep birlikte içeriz.
Evet. Bu arada sıra bende değildi.
Sana geldi işte sıra. Döndü döndü.
Ha, şu an bende mi?
Evet.
Hı hı.
Beş altı.
Ben bir kere oynadım seni.
Hava iki gündür kötü ve yağmurlu. Hiç sevmiyorum yağmur ya. Hiç sevmiyorum bu havaları.
Later. The next day.
Ve geldik hayatımdaki gelişmelerden bahsetmeye. Uzun zamandır vlog çekmediğim için sizinle hem bir teşekkür videosu olsun istedim, hem de hayatımdaki gelişmeler neler onlardan kısaca bahsediyorum şimdi hemen. Ben bir video attım TikTok'a ve gerçekten yüz elli bin izlendi. En son yüz elli bindi, yüz altmış bine falan da çıktı sanırım. O video ne videosuydu? Maskara videosu. Maybelline New York'un Surreal maskarasını denediğim bir videoydu. Aslında onun öncesinde lip gloss videom T T oldu. Beni herkes Banu Berberoğlu'na benzetmeye başladı falan. Dedim ne oluyor Banu Berberoğlu ne alaka falan. Hani mesela tavırlarımı falan benzetmiş olabilirler belki ama ben hala benzetmiyorum ama çok kişi benzetti bunu hani. Herkes Banu Berberoğlu, Banu Berberoğlu, kayıp kız kardeşi falan filan yazmaya başladılar yorumlara. Lip gloss videosundan sonra lip gloss videosu böyle elli altmış bin izlenince dedim ki ben zaten deneme videoları çekmeyi seven bir insanım. Çekiyorum da bir tane daha çekeyim. Zaten almayı düşündüğüm bir maskaraydı ve o maskarayı alıp yine deneme videosunu çektim ve o lip gloss videosundan bile daha fazla izlendi. iki üç katı izlenince dedim ne oluyor? Ben herhalde ünlü oldum falan. Hani bir anda, çünkü takipçi sayım da çok fazla artmaya başladı. Ben neredeyse yüz takipçiydim ve bir gramcık, bir milimcik bile artmayan bir insandım. Ve diyordum hani nasıl olacak, nasıl ilerleyeceğim. Her günde video atıyorum TikTok'a ama hiçbir şekilde izlenmiyordu, beğenilmiyordu. Bunun demek ki her zaman bir çıkış noktası varmış. Benim çıkış noktam da bu deneme videoları sayesinde oldu. Ve daha çok bu videolara asılmaya başladım. Çünkü herkes beğenmişti ve takipçim de bir anda ivme kazanmıştı yukarı doğru. yüz takipçiden şu an altı yüz doksan takipçiye ulaştım. Hatta yedi yüz bile diyebiliriz yani.
Birkaç gündür yedi yüz olamadım, evet. Bunun için üzgünüm. Ve bir K olmayı bekliyorum. bir K olur olmaz da canlı yayın açacağım TikTok'ta. O yüzden TikTok hesabımı buraya bırakıyorum. Siz de takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Ve bir diğer konu da YouTube'da bir K olmam. Evet, bir K olmam çok uzun zaman aldı benim. Yani iki senedir YouTube'dayım galiba. Ve o iki sene boyunca yani bence çok az ilerleme kat ettik YouTube'da. Ama buna şükrediyorum, buna şükür diyorum. TikTok'ta daha hızlı büyüdüm. Ağustos ayında başlamıştım ve şu anda da Nisan ayındayız zaten. O yüzden otuz Nisan. Aslına bakarsak yani TikTok'ta daha hızlı büyüdüm diyebilirim. O yüzden ben TikTok'a geçtim zaten. Keşke dedim daha önce geçseymişim hatta. O yüzden bir tık pişmanlığım var ama olsun, zarar neresinden dönerse kârdır. Orada size tavsiye edebileceğim tek şey, orada daha hızlı büyüyorsunuz kesinlikle. Buradan da bana destek verdiğiniz için, hem oradan hem buradan bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma da abone olmayı unutmayın, bu vesileyle hatırlatmış olayım. Beğenmeyi de unutmayın. Çünkü buna çok ihtiyacım var, sizin desteklerinize. Destekleriniz sayesinde kocaman bir aile olabiliriz. İki ay öncesinde çektiğim videoda ben de bir K özel videosu çekeceğim diyorum. Bu da bir K özel videosu altında bir teşekkür videosu olsun en azından. Çünkü daha farklı fikirler bulamadım. Güzel video fikirlerinizi aşağı yorumlara bekliyorum. Hani ne olursa çekeriz yani. Siz ne isterseniz onu yaparız.